Kabak Koyu'ndan harekete başladık. Normalde güzergah yukarı Kabak mahallesine çıkıp oradan devam etmekte. Fakat buradan da bir bypass yol, patika yapmış arkadaşlar. Biz bugün o bypass patikayı zorlayacağız. Oradan devam edeceğiz. Evet. Meşhur Kabak Koyu. Şu anda sakin. Kimsecikler yok. Evet. Alınca tarafına doğru geçeceğiz Kabak Koyun'dan. Alınca'dan da Yedi Burunlara doğru yürüyeceğiz. Şimdilik Alınca'ya bir 7 kilometre yürüyüşümüz var. Buradan parkurdan, patikadan yukarı doğru tırmanmaya başlıyoruz. Hava yine güzel. Güzel bir güneş var. Ama sabahları serin. Yani iyi soğuk oluyor. Yani bu bölgeye bu aylarda gelen insanların mutlaka yanına polar tarzı bir üst kıyafet almaları önemli, tavsiye olunur. Evet, Kabak Koyun'dan çıktıktan sonra şimdi Alınca bölgesine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dağların arasından patika yolda şekilde geçmeye çalışacağız. Alınca köyüne geldik. Şimdi Alınca köyünden bir manzara çekiyorum. Şurada Yedi Burunlar var. Şu anda şu karşıdaki yolları yürüyerek Yedi Burunlara gitmeye çalışacağız. Güzergahımız orası. Manzaramız da burası.
Likya Way. Alınca köyünü geçtikten sonra böyle manzaralı yoldan, koyların içerisinden ilerliyoruz. Bazı noktalarda insanlar bu şekilde güzel noktalar yapmışlar. En azından buralarda soluklanıyorsunuz. Nefes alıyorsunuz. İşte banyosu, duşu, her şeyi var. Böyle enteresan şeyler de yapıyorlar. Seyir tepeleri vesaire vesaire. Gayet de güzel. Evet, Sidima Antik Kenti'ndeyiz. Milattan önce 1. yüzyılda inşa edilmiş eski antik medeniyetlerden bir tanesi.
Kamera işareti var. Çekim yasak değil.
Evet, Gey köyünden güneş batım manzarası. Dün sabah yürüyerek geldiğimiz koylar karşıda. Koyları yürüyerek geldik. Yine şu patikayı aşarak, şu patikaları yuvarlayarak geçerek şu karşıdan şurada görünen Gey köyüne ulaştık.